Yörük Kızının Mutfağı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtırlıkta rekor kıran, kolay yapımı ve şahane lezzeti ile patatesli çıtır börek tarifim var. Patatesli çıtır böreğimiz için ben 5 adet orta boy patatesi haşladım ve ezdim. Üzerine de sıcakken 1 yemek kaşığı tereyağı katıyorum. Rendelenmiş bir kasede kaşar peyniri katıyorum. Üzerine 1,5 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve yeteri kadar da tuz katıyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Tereyağı patatesin sıcağında eriyecek zaten. Bunu bir kenara alalım. Böreğimizin sosu için kabımıza 1 su bardağı sıvı yağ alalım. 1 yemek kaşığı sirke katalım üstüne. 3 yemek kaşığı da un katalım. Ve güzelce çırpalım. Ve sosumuz da hazır. Yufkamızın birisini tezgaha serelim. Yarısına sosumuzdan 1,5 yemek kaşığı kadar dökelim. Ve her tarafına sürelim. Diğer yarısını üzerine kapatalım. D şeklini verelim yufkamıza. Ve üstüne de 1,5 yemek kaşığı sosumuzdan dökelim. Her tarafına sürelim. Kenarlarını çok az katlayalım. Uç kısmına patatesli harcımızdan yerleştirelim. Ve rulo yaparak saralım. Ben 4 parmak genişliğinde dilimlere ayırıyorum. Hepsini eşit bir şekilde kesmeye çalışalım. Görüntüsü daha güzel olsun.
Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim böreklerimizi. Ve yağlanmış tepsiye dizmeye devam ediyorum. 4 adet yufkamızı ben güzelce sardım ve tepsiye dizdim. Üzerine de kalan sosumuzu sürüyoruz. Üzerinin sosunu da sürdükten sonra önceden ısıttığımız 180 derecedeki fırına böreklerimizi veriyoruz. Üstü de altı da güzelce kızarınca çıkartıyoruz. Böreğimiz fırından çıktı. Tam 26-27 dakika kadar ben pişirdim. Patatesler de böyle gördüğünüz gibi çok fazla doldurduğum için kenarlarından hep taştı. Ama bence görüntüsü çok güzel oldu. İyi ki fazla koymuşum dedim. Böyle bir görüntü çıktı ortaya. Şimdi doku testi yapalım. Çıtırlıkta son nokta. Yapmanızı tavsiye ederim. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı, daha sonraki videolarımdan haberdar olabilmek için zile basarak bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.